Evet arkadaşlar, yeleğimizi bitirdik. Düğmelerini diktik. Etek ucuna şöyle bir motif koydum. Buradakine uyum sağlasın diye. Evet, etek ucundaki motifi şimdi size arkadaşlar bir başka örnekte, evet, ufacık bir parçada anlatacağım. Şöyle çevireyim çünkü böyle örülüyor biliyorsunuz. on bir ilmek artı üç ilmekte haroşası var. Yani on dört ilmekte örnekleri kurmaya başladım veya bitirdim. Şimdi arkadaşlar ben ufak bir parça başladım. Nasıl yaptığımı anlatayım. Şimdi soracaksınız çünkü, evet. Bir tane kenar ilmeği, dört tane düz örgü. dört. İpi kendime çevirdim. Bir dolama ve üç tane ilmeği çevirerek kesme işlemi yaptım. Evet, gene kendime çevirdim. dört tane düz örgümü ördüm. üç tane haroşa örgüm. Evet, tekrar dört tane düz. Çevirdim, doladım. Evet, bir dolama ve üç tane ilmeği kesme işlemi. Tekrar kendime çevirdim. dört tane düz örgü arkadaşlar. Yani iki örnekte anlatmaya çalışacağım size. Evet. Bakalım eksik olmasın. Evet. üç tane tekrar haroşa ve bir tane de kenar örgüsü. Arka sırada arkadaşlar hiçbir işlem yapmıyoruz. İlmekleri olduğu gibi tersten hepsini örüyoruz. E, tabii ilk etapta kolay gibi gözüküyor ama çok ufak detayları var arkadaşlar. Hatta ben e, bir ara ördüm, söktüm. Evet, maalesef o detayı yakalamak için birazcık unutmayacaksınız. Yani bir de konuştuğunuz zaman, bir başka iş size söyledikleri zaman ben öyle unutuyorum, bilmiyorum neden. E, dikkatli yapmak lazım. Yoksa örnekte istediğimiz sonucu alamayız. Evet. Geldik arkadaşlar sıra başına. Evet. Kenar ilmeğe üç tane düz örgü. İlk sırada dörttü. Şimdi üç tane arkadaşlar. Pardon. iki tane. Şimdi burada bir kesme işlemi yapacağım sağa doğru. Evet, bir kesme işlemi yaptım. İpi kendime çevirdim. üç tane düz örgü örüyorum. Bakın şöyle. Tekrar ipi kendime çevirdim.
İlmeğimi döndürdüm. Dolama ve bir tane kesme yapıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İkinci sıramız böyle. İki tane düz örgü. Tekrar üç tane haroşa. İki tane düz örgü. Şimdi buradaki şu arttırdığımız bir önceki sırada arttırdığımızın iki yanındaki ilmeği sağa doğru kesme işlemi. İpi kendime çevirdim. üç tane ilmek ördüm. Doladım ve ördüm. Gene ipi kendime çevirdim. Dolayacağım ve bir tane sola doğru kesme işlemi yapıyorum. İki tane düz örgü. İkinci sıramızda böyle arkadaşlar. Arka sırada gene hiçbir işlem yapmıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki sıraya geldik. Yani ikinci, üçüncü ajurumuzu yapacağız. Şimdi bakın şurada bir anlatma yapayım arkadaşlar. Bakın şurada dört tane, e, nasıl diyeyim size, bir sırada dört tane delik işlemler var. Delikli olacak. Yani bir beşincisini koymayacağız. Daha sonra bakın buraya geçiyoruz. Burada da dört tane. Biz burada ne yaptık? Bir tane fazlalaştırarak robayı arttırdık baştan. Ama burada öyle yapmak istemediğimiz için dört tane delikten büyük olmayacak. Bunu istiyorsanız siz beş de yapabilirsiniz. Büyük olsun isterseniz, ama bu dört tane yeterli oldu. Şimdi bakın burada iki, ikinci ajur çalışması bittikten sonra arkadaşlar ortadan da bir kesme işlemlerimiz başlayacak. Evet, artık tabii birazcık zorlaşıyor. Şimdi bir tane düz örgümü ördüm. Tekrar sağa doğru kesme işlemi. Evet, ipi kendime çevirdim. Doladım ve bir tane ördüm arkadaşlar. Burada kesme yapmadım. İpi kendime çevirdim. Bir dolama, şu üç tane ortada yer var ya bakın. Onu üçünü birden bir önceki ilk sırada yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. Ortada bakın üçlü bir kesmemi yaptım. İpimi çevirdim. Buradaki gelen ilmeği ördüm. Tekrar ipi kendime çevirdim. Ve bir kesme işlemi yaptım. Doladım ve kestim. Evet. Bir tane düz örgümü ördüm. Bakın şöyle. Şimdi ikinci de daha yavaş yapayım arkadaşlar. Anlarsınız. Evet. Bir tane düz örgü.
Bir tane sağa doğru kesme. İpi kendime çevirdim. Doladım. Şu alttaki delikli örgünün üstündeki ilmeği ördüm. İpi kendime çevirdim. Burada hem dolama hem de üçlü bir kesme işlemi yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Bakın şöyle göstereyim. Evet. Tekrar ipi kendime çevirdim. Doladım, ördüm. İpi kendime çevirdim, doladım. Sola doğru kestim. Tekrar bir tane düz örgü. Evet. İkinci sıramız, üçüncü pardon. Evet, üçüncü sıramızda böyle, arkaları saymıyorum. Bir, iki, üçüncü sıramızda böyle arkadaşlar. Evet, şimdi arkada ters örgüyle sıra başına kadar geliyorum. Aslında evet, e, basit oluyor bu delikli çalışmalar. Fakat biraz dikkat edilmesi gerekiliyor. Çünkü delik çok, kesme çok. Bazen insan şaşırabiliyor. Evet, sıra başına geldim arkadaşlar. Şimdi burada dördüncü sıramızı yapıyoruz. Evet, bir, iki, üç. Şimdi son ajur çalışmasını yapacağız. Bakın, şuradaki ilmeği direkt sağa doğru kestim. Geldim. Bakın bir, iki, üç, dördüncü ajurda yani delikte tekrar ipi kendime çevirdim. Burada arkadaşlar şimdi şöyle yapıyorum. Bakın şu e, kendime doladım. Hem dolma, dolama yapacağım hem de kesme işlemi. Bakın sağa doğru tekrar bir kesme işlemi yaptım. İpi kendime çevirdim. Tekrar doladım. Burada üç tane düz örgüm var. Tekrar ipi kendime çevirdim. Şimdi sola doğru bir kesme işlemi. Tekrar ipi kendime çevirdim. Tekrar sola doğru bir kesme işlemi. Evet, ön sıramızda, evet dördüncü sıramızın çalışması da bu arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? üç tane haroşam var. Ördüm. Evet. Bakın zaten kendini kesilecek yer gösteriyor. Sağa doğru kestim. İpi kendime çevirdim. Doladım. Dolanacak. Ve bir tane sağa doğru kesme.
Tekrar ipi kendime çevirdim. Doladım. Burada kesme yapmıyorum. üç tane örgü, üç tane düz örgü. Evet, ipi gene kendime çevirdim. Sola doğru bir kesme işlemi. Tekrar ipi kendime doğru çevirdim. Tekrar sola doğru. Yani burada iki tane kesip iki tane de artma işlemi yaptım arkadaşlar. Evet. Bakın. Evet. Şimdi tekrar arkadan ters örgüyle sıra başına kadar geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi sıramızı bitirdik. Şöyle kaldıralım bunu isterseniz. Daha net görülsün. Evet. Şimdi burada sıramızda dört tane bakın ajur çalışmamız bitti. Burayı bitirdik. Şimdi burada iki, üçüncü yapacağız arkadaşlar. Üçüncü yaparken tekrar burada yeni bir ajur çalışmasına başlayacağız ve üç taneye keseceğiz. Hemen yapalım şimdi nasıl yaptık. Evet, bir tane kenar örgümüz. Artık burada kesme işlemi yapmıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bakın bunu bununla kapatıyorum. Bir kesme işlemi. İpi kendime çeviriyorum. Bir tane düz örüyorum bu sefer. Gene ipi kendime çeviriyorum. Arkadaşlar burada üçünü birden kesip tekrar ne yaptım? Üçüncü bir ajur çalışmasına başladım. Bakın bir, iki, bu da üç. Evet, gene ipi kendime çevirdim. Bunu ipimi döndürdüm. Ve sağa doğru bir kesme işlemi, pardon pardon yanlış yaptım. Hemen düzeltiyorum. Evet. Bunu düz örecektim arkadaşlar. Evet. Bir düz örgü. İpi kendime çevirdim. Burada şimdi sağa doğru bir kes, sola doğru kesme işlemi. Tekrar en sondaki ilmeği de düz örüyoruz. Bu sıramızda böyle arkadaşlar. Bakın. Evet, tekrar ikinci de yapalım. İlk ilmeği örüyoruz. Daha sonra bu ikisini birden gelen ilmeği hiç artma yapmadan, çünkü bitti artık burası. Bitince bunu kesmek zorundayım. Kesiyorum. İpi kendime çevirdim. Bu aradaki ilmeği ördüm arkadaşlar. Kesme işlemi yok. <clears throat> Tekrar ipi kendime çevirdim. Şimdi üçünü birden kesiyorum. Tekrar ipi kendime çevirdim. Ördüm. Tekrar ipi kendime çevirdim. Sola doğru kesme işlemi.
Bu artık kenardaki ilmeği de örüyorum. Evet arkadaşlar. Bakın şöyle yapayım. Ta, buraya koyayım. Daha net anlaşılır örnek. Evet, bir ikiyi bitirdik. Üçüncü de zaten bakın göstereyim. Üçüncü de evet. Üçüncüyü yaptıktan sonra zaten direkt haroşaya geçiyorum. Tabii siz istediğiniz kadar bunu uzatabilirsiniz. Şimdi arkadan ters örüp ön tarafa geleyim. O sırayı da size göstereyim arkadaşlar. Eksik bir şey kalmasın. İstiyorum ki herkes öğrensin. Herkes her şeyi yapabilsin. Evet. Arkaya doğru geleyim. Öne doğru. Evet. Geldim şimdi arkadaşlar. Evet. Güzel. Arka taraftan gelince örnek daha açık ve seçik oldu. Bakın burası üç tane oldu. Bu son artık ajur çalışmamız. O sırada bitmiş olacak. Evet. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Bir tane kenar örgümü ördüm. Şimdi bakın. Bir sonraki sırada tekrar bir sağ kesme işlemi. Artık buradaki ajur çalışmasını da bitireceğim. Evet. Tekrar şimdi buradaki sırada ipi kendime çevirdim. Dolama yapacağım. Hem de bir sola doğru kesme işlemim var. Bakın burada üç tane oldu. Burada da ikinci ajur çalışması yapılmış oldu. Burada üç tane örgüm var arkadaşlar. üç tane örüyorum. Tekrar ipi kendime çeviriyorum. Burada sola doğru bir kesme işlemi. Tekrar ipi kendime çeviriyorum. İlmeğimi de çeviriyorum ve sola doğru bir kesme işlemi yapıyorum. Hemen göstereceğim. üç tane de haroşamı ördüm. Evet. Bakın burada bitirdik. İki tane örneğimiz oluştu. Bir sonraki sırada tekrar bunu keseceğiz arkadaşlar. Dördüncü başlayacak. Bu şekilde. Hemen yapalım bunu da. Evet. Bakın burada kesiyorum. İpi kendime çevirdim. Tekrar burada bir sağa doğru kesme. Doladım ve kestim. Tekrar ipi kendime çevirdim. Üç tane düz örgü örüyorum.
Şu ortada gelen yer. Bakın yarım baklava diyorum ben buna. Tekrar ipi kendime çevirdim. Bu sefer sola doğru. Tekrar burada iki ilmeği tekrar bir kestim. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadan ben öne doğru geleyim. Evet arkadaşlar, bakın bir tane çalışmamız bitti. İkinci çalışmamız da bitti. Üçüncü çalışmamızın üçüncü ajuruna geldik. Yani dört tane olacak demiştim size. Bakın burası da bitti şimdi. Şimdi ne yapıyorum bu son sırada? Artık sıralar birbirini tekrar edecek. Burada bir kenar ilmeğim var. Evet arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört bitti. Şimdi bunu kesiyorum. Daha doğrusu bunu örüyorum. Şimdi buradakini kesiyorum. Bakın bir tane düz örgü ördüm. Burada artık dolama yapmayacağım. Çünkü bitti. Kesme işlemi yaptım. İpi kendime çevirdim. Bir tane düz ördüm. Tekrar ipi kendimi çevirdim. Şimdi üç tanesini birden arkadaşlar bakın üçüncü kesmemizi de yaptık. Tekrar burada ne yapıyorum? Tekrar bir dolama ve düz örgü. Tekrar bir dolama. Bir tane sola doğru kesme. Bir tane düz örgü. Yani birbirinin kovalayan sıralar arkadaşlar. Artık evet böyle olacak. Şimdi bunu da yapalım. Tekrar çok iyi anlaşılsın. Bakın buradaki ilmeği örüyorum. Bakın bir, iki, üç, dört bitti. O zaman ne yapacağım bunu? Ben buradaki ilmekle keseceğim. Bitirdim ya. Evet. İpi kendime çevirdim. Dolama işlemi yapacağım. Bir tane düz örgü. Tekrar ipi kendime çevirdim. Burada bakın üç tane ilmeği, ortadaki ilmeği kesiyorum. Evet. Tekrar kendime çevirdim. Bir tane düz örgü. Tekrar ipi kendime çevirdim. Kesme ve dolama yaptım. Bir tane düz örgü. Evet arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Şimdi artık bu şuradaki ilmeğin başlangıcı. Bakın burada kestikten sonra ne yapmışım? Aynısı devam edecek. üç taneyi tamamladık. Daha sonra bunun üstünden haraşo örgüyle etek ucuna böyle bir model de yapabilirsin. Şöyle yere koyayım. Daha iyi anlaşılır. Evet. Tekrar arkadaşlar yeni bir çalışmada görüşmek üzere. Evet, buradakilerini de söyleyeyim size. Şurada bir Selanik batması yaptım arkadaşlar. Ee, burada ayrı bir farklılık katsın istedim olaya. Herkese kolay gelsin diyorum. Tekrar bir çalışmada görüşmek üzere.